Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için 3D yayınlarından iki güzel ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk soruda kullanacağım kazanım delta ile ilgili. Hemen bir ax kare artı bx artı c eşittir 0 ikinci dereceden denklemi yazdık. Bu denklemin deltası arkadaşlar b kare eksi 4ac'dir. Delta'yı nerede kullanıyorduk? Delta'yı arkadaşlar bu denklemin köklerini bulurken kullanıyorduk. Ona da dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu kuralı bilmem arkadaşlar bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. N ve M birer gerçel sayı olmak üzere x kare eksi m artı 1x artı m eşittir 0 ikinci dereceden denklemin köklerinden biri x eksi n'nin karesi eksi 3 eşittir 0 denkleminin diskriminantına yani deltasına eşittir. Buna göre m kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar ben şunu yapmak istiyorum. Öncelikle bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor bakın. Yani burayı m'ye 1 diye çarpanlarına ayırsam, burayı da x'e x diye çarpanlarına ayırsam ve bunun ikisini de arkadaşlar eksiyle çarpsam, eksi m ile eksi 1'i çarpınca da artı m yapacak. Eksi m ile eksi 1'i topladığım zaman da arkadaşlar eksi parantezinde m artı 1 yapacak. Yani çapraz çarpıp topladığım zaman ortadaki ifadeyi verdi. Yazarken o zaman düz yazacağız. Yani x eksi m çarpı x eksi 1 eşittir 0'dan. Buradan köklerimden bir tanesi x1 eşittir m gelecek. Diğer kökümde arkadaşlar x2 eşittir 1 gelecek. Şimdi bu denklemin deltası m'ye de eşit olabilir. Bu denklemin deltası 1'e de eşit olabilir. Bilmiyorum onu. Bilmediğim için arkadaşlar öncelikle x eksi n'nin karesini bir açıp deltasını bulmak istiyorum. X eksi n'nin karesini açarsam arkadaşlar hemen şurada açalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi geldi. Eksi 3 eşittir 0 geldi. Şimdi bunun deltasını bulalım. Delta eşittir arkadaşlar eksi 2n'nin karesi eksi 4 çarpı arkadaşlar 1 çarpı 4 formülde vardı zaten. N kare eksi 3 olmuş oldu. Hemen deltayı düzenliyorum. 4n kare eksi 4n kare artı 12 geldi. 4n kareler birbirini götürdü ve delta burada ne gelmiş oldu? 12 gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu denklemin köklerinden bir tanesi bu denklemin diskriminantıydı. Bakın yani köklerimden bir tanesi 1'di zaten. 1 diskriminanta eşit olamayacağına göre, yani 1 12'ye eşit olamayacağına göre o zaman m ne olacaktır arkadaşlar? 12 olacaktır diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Faydalı bir soruydu. Şimdi geçiyorum diğer soruma. Şimdi bu soruyu çözebilmem için bilmem gereken de şu arkadaşlar. Bilmem gereken kural da şu. Bir sayı dizisinin aritmetik ortalamasıyla geometrik ortalaması birbirine eşitse bu sayı dizisindeki bütün sayılar birbirine eşit olmak zorundadır. Biz bunu dizilerde de gördük zaten. Bir dizi hem aritmetik hem de geometrik dizi özelliği gösteriyorsa bu dizi nasıl bir diziydi? Sabit bir diziydi arkadaşlar. Şimdi bunu bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Tabi bir de ikinci dereceden denklemin kökler toplamı kökler çarpımını da bilmemiz lazım. Pratikte nasıl bulduğumuzu bilmemiz lazım arkadaşlar. Ona da bir dikkat etmemiz lazım. Onu da bir hatırlamamız lazım. Onu da aslında şu köşeye yazabilirim. Bilgi olarak burada bulunsun. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dır.
X1 ile x2'nin çarpımı da arkadaşlar pratikten c bölü a'dır. Bunu da arkadaşlar bilmemiz lazım bu soruyu çözebilmemiz için. Hemen geçiyorum arkadaşlar o zaman soruya. A ve B gerçel sayılar olmak üzere 3 eksi x çarpı 2x kare artı ax artı b eşittir 0 denkleminin köklerinin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Buna göre a eksi b ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu denklemin, bize verilen denklemin kaç tane kökü var? Bir kere ilk çarpandan bir tane köküm var. 3 eksi x'i 0 yapan x değeri nedir arkadaşlar? 3'tür. İkinci dereceden bu denklemin kökleri de arkadaşlar 3'e eşit olmak zorundadır ki. Çünkü bu denklemin köklerinin aritmetik ortalaması ve geometrik ortalaması eşittir dediği için bütün köklerinin birbirine eşit olması lazım. O zaman arkadaşlar bu denklemin 3 tane kökü var. X1 eşittir 3, x2 eşittir 3, x3 eşittir 3 olacak arkadaşlar. Yani ikinci dereceden bu denklemin çakışık kökü varmış. Çakışık kökü varsa onda bilgi olarak verelim. Delta 0 eşit olacaktır. Bu ifade bir tam kare olacaktır falan diyebiliriz arkadaşlar. Ama bu soruyu çözdürecek olan ise şu. Kökler toplamı yani x2 artı x3 eşittir arkadaşlar. Eksi b bölü a yani eksi a bölü 2'dir arkadaşlar. Hemen şöyle yaptım. Eksi a bölü 2. Kökler çarpımı da yani x2 ile x3'ün çarpımı, x2 ve x3'ü bu denklemin kökleri olarak kabul etmiştik. O da arkadaşlar b bölü 2'dir. Kökleri toplayalım. 3 ile 3 topladım. 6. 6 eşittir. Eksi a bölü 2'den 2'yi karşıya çarpım olarak atarsam, hatta eksi 2'yi karşıya çarpım olarak atarsam a eşittir. Eksi 12 gelir. Kökler çarpımı da 3 ile 3 çarparsam 9 yaptı. 9 eşittir b bölü 2'den 2'yi karşıya çarpım olarak atarsam b burada ne gelecektir? 18 gelecektir. A eksi b'yi sormuştu. A eksi 12 bulduk. B'yi de 18 bulduk arkadaşlar. Eksi 12 eksi 18'den sonucum eksi 30 gelecektir diyebiliriz. Güzel sorulardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.